Bugün güzel bir evdeyiz.
Bugün bir evdeyiz.
Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar bir, bir dakika bekleyin.
Arkadaşlar bu evde biz güzel güzel daha güzel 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 bir şeyleri bulacağız.
Güzel bir Evet, biraz korkabilirsiniz. Cin gibi bir şeyler var. Söyleyeyim size bir. Sonra bir kötü olabilir ya da güzel de olabilir.
Evet. Yani arkadaşlar hiç, hiçbir şey bilmiyoruz.
Evet yani biz burayı sadece Google'dan bulduk burayı.
Evet.
Çok
Google'dan bulduk. Korkuyoruz. Evet.
Evet.
Arkadaşlar bak şu an kamerayı aldım. Arkadaşlar bakın. Şu an o kadar güzel ev, evdeyiz ki bak. Bakın şuralar e, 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 eski kaydırak.
Aslında gizemi, gö- gizemi gözükmeyen bir evdeyiz.
Evet. Gizemi de yani pençeler falan var arkadaşlar.
Durun, size bir şey diyeceğim. Ben bir tane gizem bulmuştum aslında.
Ne?
Banyoda.
Ne bile be?
Gel göstereyim.
Arkadaş.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Berat seni alabilir miyim? Aa, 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 aa.
Zeynep bir şey olmaz.
Arkadaşlar o Berat
Arkadaşlar banyoda bir tane gizem bulduk.
Alın işte size gizem.
Ya babam babam oraya ta tamir ediyordu.
Ya oğlum elinizi niye tutuyorsunuz öyle göstersenize.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar acayip güzel bir ev. Yani böyle eski tahtalar bir salıncak.
Evet. Evet.
Mete biz kesin gideceğiz. Evet sanki dışarıya çıkmak istiyor.
Bak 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 bak. Sus arkadaşlar. Ba bakın eski küslü bir bakın hala Zeynep sallanabiliyor.
Evet sanki taşıyor yani.
Görüyorsunuz. Yani ben
Size bir şey diyeceğim ama e, sallanırsa dışarıya fırlayacağım.
Gidiyoruz.
Zeynep, Metehan, ödev vakti.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Lina sana da ödev vakti. Alparslan sana da ödev vakti.
Evet.
Hadi herkese ödev vakti.
Arkadaşlar video bugün bitti.
Hadi bakalım.
Güle güle.
Lina sen
Bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.